Haceli! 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 Haceli!
Yangın var! Depoda yangın var!
Yangın var, yangın var, depoda yangın var.
Koşun! Irazca'nın deposu yanıyor! Yetişin!
Yangın geliyor. Yangın var. Haceli! Ah Haceli! Ah!
Bayram! Koş, sizin depo yanıyor. Ne? Sizin depo yanıyor.
Amca. Amca ben Haceli ile evlenemezdim. Sen bana hiç sormadın ki. Ben istemiyorum dedim ama sen dinlemedin.
Bunun için kaçtın he mi? Nereye kaçacaktın? Söyle, nereye kaçacaktın bir söyle bak. Kara Bayram'a. Irazca'nın oğlu Kara Bayram'a. Benim can düşmanıma yani. He mi? Yüzüme bak. Kara Bayram'a mı kaçacaktın? Konuşsana.
Amca. Amca ben...
Hüsnü Kaya, Hüsnü Kaya yetiş.
Ne oldu lan?
Irazca'nın depo yanıyor.
Haceli! Haceli oğlum! Neredesin? Haceli! Haceli! Bayram! Haceli ortada yok. Traktörüm orada, Haceli ortada yok. Yok!
Bayram yangını görünce ben koştum. Haceli alevlerin içindeydi.
Bayram! Oğlum yanıyor! Oğlum!
Dur anne dur.
Bırak! Bırak!
Bayram! Bayram hayır! Bayram gel buraya Bayram! Bayram oğlum yapma! Yapma oğlum!
Oğlum!
Oğlum gel! Hayır, hayır! Gitme! Bayram gitme! Gitme!
Oğlum! Oğlum!
He. He. Yapma ya, ne diyorsun? Tamam tamam kapat hadi, tamam tamam.
Ne olmuş Hüsnü amca? Var mı bir haber?
Vallahi nasıl diyeyim ki bizim Haceli yangının arasında kalmış.
Gecenin o saatinde Haceli'nin orada işi neymiş?
Kim bilir beyim, nereden bileceksin? İşte alevler sarmış her yanına. Kimse yanına yaklaşamamış. Bir tek Bayram. Irazca'nın Bayram. Cengaverlik edip dalmış alevlerin arasına.
Haceli! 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 Kalk! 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 Kalk Haceli kalk! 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 Haceli! Kalk! Yetişin! Yetişin kurtarın oğlumu! Yetişin! Kimse yok mu? Kalk! Kalk Haceli!
Bayramım!
Acele!
Çıkın.
Oğlum!
Bayramım yanıyor. Ben de yanmak istiyorum onunla.
Oldu mu öğretlik ha? Oldu mu? Ciğerindeki ateş söndü mü? Senin oğlun yüzünden benim oğlum da yanıyor. Bu ateşi senin oğlun yaktı Irazca. Senin de benim de içimizi kavuran ateşi Bayram yaktı. Bayram! Bırakın beni! Bırak! Bırak! Kurtar Bayram! Acele! Bayram! Acele! Bayram! Oğlum! Bırakın beni! Oğlum! Hayır! Hayır! Oğlum! Bırakın beni! Oğlum! Oğlum! Ben de gitmek istiyorum.
Hikmet anne, Bayram orada alevlerin içindeyken ben burada duramam. Bir şey yap. Bir şey yapalım ne olur Hikmet anne.
Ne oldu? Hacele Bayram kurtuldu mu ha?
Yangının içinde kaldılar. Onlar kurtulamazlar. Ölmüşlerdi.
Dur. Dur evladım dur.